Hepinize merhaba. Bu videoda size erken menopoz belirtilerinden söz edeceğim. Kadınların büyük bir çoğunluğu kırk beş ile elli beş yaş arasında menopoza girer. Amerika'daki ortalama menopoz yaşı elli birdir. Erken menopoz ise kırk beş yaşından önce, hatta kırk yaşı civarında yumurtalık rezervinin azalmasıdır. Yumurtalık rezervi azalınca vücuttaki östrojen miktarı azalır. Bu da erken menopoz demektir. Bir kişi on iki aydan daha fazla adet görmedi ise menopoz olarak kabul edilir. Ayrıca bunun yanı sıra işte sıcak basması, ruh hali değişimi gibi belirtiler de varsa menopoz iyice ortaya çıkmış demektir. Yumurtalık rezervi dediğimiz, yani östrojen üreten organlar bir şekilde hasar görebilir. Bu bir kemoterapi olabilir, radyoterapi olabilir, yumurtalıkların alınması olabilir. Bu nedenlerle de kişi erken menopoza girebilir. Onun dışında önemli bir neden genetiktir. Bir kişinin annesi, bir kadının annesi erken menopoza girdiyse büyük oranda kızı da erken menopoza girecektir. Böyle bir genetik geçiş söz konusudur. Yaşam şekli erken menopoza girmede önemlidir. Burada tabii ki şey, sigara, alkol gibi zararlı maddeleri kullanan kadınlarda erken menopoz daha sık görülmektedir. Vücut kitle endeksi önemlidir. Çok kilolu olanlar veya çok çok zayıf olanlarda da erken menopoz görülür. Çok zayıf olanlarda neden? Çünkü yağ dokusunda da östrojen vardır. Bu nedenle aşırı zayıf olanlar, yani skalanın bir ucuyla öbür ucu aşırı kilolu, obez, morbid obez olan kadınlarda erken menopoz görülme oranı daha yüksektir. Vejetaryen beslenenlerde ve vegan olanlarda da erken menopozun diğer Akdeniz tipi beslenen kadınlardan daha fazla olduğu gösterilmiştir. Bazı kromozom kusurları vardır. Bunlar zaten tıbbi hastalıklar olduğu için bu kişilerde hiç adet görmeme veya erken menopoz da rastlanabilir. Otoimmün hastalıkların lupus, romatoid artrit gibi hastalıklar, hatta Hashimoto da bunun içerisinde, bazı yayınlar erken menopozun oranının daha fazla olduğunu göstermektedir. Epilepsi de zaten bu şeyin hastalıklardan bir tanesidir. Erken menopoz görülebilecek hastalıklar. Belirtiler nedir? Adet döngüsünde düzensizlik. Bu fazla kanama olabilir veya çok az kanama, lekelenme şeklinde olabilir.
Çok uzun süren kanama olabilir veya iki periyot arasındaki sürenin çok uzaması olabilir. Bunların hepsi erken menopoz belirtisi olabilir. Mutlaka bir kadın doğum hekimine müracaat etmek gerekiyor. Ruh hali değişimi, tabii ruh hali değişimi erken menopozda görülebildiği gibi pek çok şeyde görülür. Direkt çok spesifik olarak düşünmemek lazım ama erken menopozda bu hormonal dengesizlikten dolayı çok sıklıkla ruh hali değişimini görüyoruz. Libidoda, yani cinsel istekte azalma, vajinal kuruluk, uyku problemleri, sıcak basması, gece terlemesi, bazen de idrarı tutamama gibi belirtiler erken menopoz belirtileri olarak kabul edilmektedir. En azından bunlar olduğu zaman alarmı olup bir kadın doğum e, muayenesi yaptırmak, kan tahlilleri yaptırmak erken menopoz olup olmadığını ortaya çıkaracaktır. Çünkü erken menopozda genellikle hormon takviyeleri verildiği için e, kadının kemik sağlığı, kalp damar sağlığı ve nörolojik sağlığı koruma açısından e, önemlidir bu tedbirleri almak. Bu videoda size erken menopoz nedenleri ve belirtilerini anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.